Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars arkadaşlar oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar bu- dün video gelmediği için üzgünüm. Bir yere gitmiştim, o yüzden gelemedi video. Çok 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 özür diliyorum. Bugün video gelecek arkadaşlar. Videoyu Edgar'da başlayayım dedim arkadaşlar. Bir de Colette'in kostümü gelmiş arkadaşlar. Bakın şöyle pilot Colette.
Get away from me!
Ve iki tane şey kaldırıyor, sonra birleşiyor arkadaşlar. Bakın. Deneyelim. Gelin sizlerle beraber deneyelim arkadaşlar. Video öncesi denemedim. Daha yeni deniyorum. Arkadaşlar gelin deneyelim.
Chase you! Find you.
Dur be. Kalbi nasıl atıyor? Ka- Arkadaşlar bu şey gibi sekiz bir tane yapıyordu ya. Ultisi nasıl, nasıl aynı mı? Evet, ulti aynı arkadaşlar. Ama kalbi farklı sadece. Sadece kalbi farklı arkadaşlar. Bak. Bakın şimdi. Bakın şöyle. Şöyle götürüyor. Hop. Hop. Bam. Şöyle aynı arkadaşlar ulti. Arkadaşlar yani. Şimdi gelin biz oynayalım. Arkadaşlar beraber şöyle ne oynuyor arkadaşlar. Ya. Bunu oynayalım. Gelin oynayalım. Arkadaşlar bir de ya, ya ben eski ejderha harita uçuracağım yani tavuşturmuştum. Onu istiyorsa size gösterebilirim. Bakın. Arkadaşlar öldüm ya. Arkadaşlar kaybediyoruz şu an. Sanki. Arkadaşlar kaybediyoruz ya. Allah bak. Lan niye oraya atıyorsun ya aptal arkadaşlar ya. Gol yedik, gol yedik. Gol yedik, şöyle öldür öldür. Ya gol yedik ya şu an man yüzünden. Ya. Hop hop, bu sefer ben aldım. Bu sefer ben aldım. Pas attım, götür. Aferin lan, bu kadar basit. Hadi bir kere daha hop attım. Atamadım. Dur. Bir.
Çıkın lan. Çıkın lan, bu sefer çok sinirlendim. Dur beni. Hop şöyle. Çok sinirlendim. Hadi lan adam atarsın. Atamadı ya. Kaybedemeyiz, kaybedemeyiz, kaybedemeyiz. Kaybedemeyiz. Ay, ay, arkadaşlar ya. Ezik kişileri verirlerse tabii kaybederiz. Arkadaşlar. Ezik kişileri verdiler. Of ya. Ezik kişileri veriyorlar. Arkadaşlar ya. Of ya. Bir çift oynayak nasılmış? Ama arkadaşlar artık dostluk maçında yaptığım haritaları göstereceğim size. Hepsi oluşturacağız. Burayı yap. Bunu oynayak arkadaşlar. Bunu oynuyoruz. Buradan böyle açalım, böyle götürüyor. Hiç kimse görmüyor. Aldım ben onu, sıkıntı yok. Ama arkadaşlar. Ha, tuzak kaybettim biraz. Hı. Ben çıktım çünkü. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Ortayı düzenleyeceğim. Arkadaşlar geldim. Yaptım. Şimdi artık atamayacaklar. Ama ben neden bunu aldım bilmiyorum. Aga be, biz kaldık arkadaşlar. Direkt biz kaldık biz. Hmm. Dynamike alacaktım arkadaşlar. Buna bomba atacağım. Hop hop hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar almasın diye şöyle. Hı? Hepsi de bende arkadaşlar, gördünüz mü tuzağı? Bunlar nasıl şöyle çok güzel olur valla. Dynamike'la girerim. Böyle öldürürüm. Hop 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 hop. Hop hop hop.
<laughs> Hayır, gördün mü nasıl trollüyorum işte. Ama ama açtım ama. Yanlışlıkla açtım ya. Karakterim neydi? otuz yediyiz ya. kırk oldu. Daha da iyi oluyor. Bilerek açtım arkadaşlar. Biraz da heyecan olsun. Heyecan. Dynamite'de ben kazanırım ki aga. Botlar mı benim üç yıldır Brawl Stars oynuyorum. Girseler bir şey yapamazlar. Bak şey yapamazlar dedim. Arkadaşlar. Ay yanlışlıkla girdim ya. Ya arkadaşlar yanlışlıkla. Bu videonun da burada sonuna geliyorum arkadaşlar. Dynamite'la. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.